Ağustos ve e, Eylül ayında yapmış olduğum alışverişlerden bir kesit göstereceğim sizlere bugün. Bugün iki, iki ayı birleştirdim. Nereden başlayalım? Evvela çizgi düşlerden ben bu şeylerin hepsini açtım. Kutuları bekletmedim. Identity Crisis, kimlik buhranı, çizgi düşlerden siparişim. Ne kadar almışım? yüz seksen lira. Enzo kağıt. Basım kalitesi iyi ama yazılar düzgün okunmuyor. Bir birbirine girmiş. O yüzden biraz hayal kırıklığına uğramadım dersem yeridir. Sonra Star Wars'tan Umudun Ölümü, kuşe kağıt. Çizimler ve baskı kalitesi çok iyi. Aynı kaliteyi kimlik buhranında da beklerdim. Umudun Ölümü. Ve gene çizgi düşlerden Karanlık İmgeler. Bu da her zamanki gibi kuşe ve çizimler çok çok iyi. E, fiyatlandırmalara gelecek olursak Star Wars Karanlık yüz on, Umudun Ölümü yüz elli, Identity Crisis kimlik buhranı da yüz seksen liraya almışım yirmi dört sıfır dokuz itibariyle. Şimdi G B C'den yapmış olduğum alışverişe geçelim. Locke and Key. Bunun ikinci kitabı. Birinci kitabı bayağı bir önce çıkmıştı. Bu da her zamanki gibi ilk kitapta olduğu gibi saman kağıt ya da enzo kağıt, artık ne diyorsanız. Benim için iki tip kağıt var. Bir kuşe, bir saman. Bu saman. Ondan sonra Wolverine siyah, beyaz ve kan. Güzel, hoş. Henüz bunu daha okumaya başlamadım. Kargoda ufak tefek hasarları vardı. G B C'ye pek yakıştıramadım bunu. Ya da kargoda gelirken olmuş bu, artık ne diyeyim. Şöyle kenarlar biraz kıvrışmış. Buralar ezilmiş. O siyah ve beyazda daha belirgin. Bu Batman ve Robin'in çizimleri çok güzel. Bunu da henüz okumaya başlamadım.
Daha sonra gene J B C'den Joker sekseninci yıl. Bu da çok iyi. Ee, bunu gene bunu da yirmi dört sıfır dokuz itibariyle Joker'in sekseninci yılı yüz on lira. Batman ve Robin iki yüz yirmi beş, Locke and Key yüz yirmi, Wolverine beyaz, siyah beyaz neydi? Siyah ve beyaz mıydı? Siyah beyaz ve kan. O da yüz kırk lira gibi bir fiyatlandırmaya da fiyatlandırmadaydı. Şimdi gelelim Marmara Çizgi'den almış olduğum kitaplara. Evvela Örümcek Evreni'nin setini aldım. Örümcek Evreni ikinci kitap bayağı kalın. Örümcek Evreni, bu da birinci kitap. Bunu set halinde dört yüz kırk sekiz liraya almışım Marmara Çizgi'den. Daha sonra Gizli İstila'nın üçüncü baskısı. Kuşe kağıt. Bu elimde yoktu. Yeniden basılınca aldım. Bunun fiyatı da iki yüz dört liraymış. Ee, bir de kargoyu sıfırlamak için God Country ekledim. Saman kağıt. İlginç bir kitaba benziyor. Onu da okuyacağız. Bu da ne kadarmış? yüz yirmi altı liralık bir etiket fiyatı varmış. sıfır iki on itibariyle. Daha sonra ne kaldı? Aa, İlave edeceklerim. Kidega'dan yapmış olduğum alışverişlere geçelim. Weapon X'in beşinci kitabı. Bunun birinci kitabı bende vardı. Yani çok uzun zaman önce almıştım. Daha sonra seriyi tamamlayayım dedim. Kidega'dan Weapon X, kuşe kağıt. Çizimler güzel. Beşinci kitap. Beşinci kitabın fiyatı seksen sekiz liraymış. Daha sonra aynı siparişte almış olduğum Kötü Şöhretli Demir Adam. Doktor Doom. Iron Man olmaya hevesli. Bu da saman kağıtla kuşe kağıt arası enteresan bir kağıt. Ama tam saman değil. Kötü kaça almışım bunu? Iron Man'i doksan yedi buçuğa almışım. Daha sonra Retro Batman Dünya.
Keşke kuşesini ve sert kapağını alsaydım diye hayıflanmadım değil. Bu da yüz on liralık bir etikete sahipti galiba. yüz on dört liraymış. Daha sonra Türkçe bir çizgi roman, yani Türkçe derken bir Türk çizerin yapmış olduğu Ruhsuz. Çok merak ettim, aldım. E, fena değil. İlk deneme için. Ya fasikülden, fasikül cildinde basılmış ama daha kalın. Daha fazla sayfa var. Fena değil. Okunabilir yani. Tavsiye ederim. Deneyebilirsiniz. Bunu da ne kadar almışım? altmış üç lira gibi bir etiket fiyatına sahipmiş. Ben aldığımda ne zaman almışım bunu? yirmi sıfır sekiz. Daha sonra çizgi roman Kidega'dan almış olduğum çizgi roman diye almış olduğum bir kitap var. Venom. Üstünde de yazıyormuş aslında Marvel evreni romanı. Diyorum ya ben Epsilon çizgi, Marvel çizgi romanı basmıyordu. Ne alaka diye. Almış, bulmuşum öyle. doksan yedi lira. Okuyacağız, yapacak bir şey yok. Daha sonra gene, e, bir Türk çizgi roman karşılıyor bizi. Tabancalı Kız. Sert kapak. E, normal kitaptan biraz daha ebatı küçük. Şöyle göstereyim size. Böyle kalın olduğuna bakmayın. Yani bir okuyuşta bitti. Bir saat sürmedi zannedersem. Çünkü, e, çerçevelendirmeler biraz geniş ve daha çok resim şeklinde. Okuyacak şey çok az. Ama değişik bir deneme. Güzel. Başlangıcı çok iyiydi. Ee, ne diyeyim? Gelişme kısmını biraz hızlı geçmişler gibi sanki. Ama gene de deneyebilirsiniz. Şöyle sert kapakta olduğu için kocaman bir de poster göndermişler. Bunu açmayacağım. Bunun kapaktakinin aynısı. Tabancalı Kızı kaça almışız? yüz beş liraymış. Daha sonra gene Kidega'dan almış olduğum Swamp Thing efsanesinin dördüncü cildi. Kuşe kağıt. Birinci ve ikinci cilt bende vardı, okumuştum. Bu da üçüncü cildi.
Swamp Thing'ler çok pahalı. Hmm, ne kadar almışım? Üçüncü cilt yüz on beş lira. Dördüncü cilt yüz otuz liraymış. sıfır üç sıfır dokuz tarihinde. Ondan sonra Kidega'dan almış olduğum Wonder Woman Waffen'ın dördüncü cildi. Bu çarşaf gibi kocaman. Yani şöyle koyduğumuz zaman bayağı büyük. İlk üç cildi bende mevcuttu. Dördüncü cildini de temin ettim. Değişik, enteresan bir hikaye. Ee, ilk iki kitapta anlatım bozuklukları vardı. Türkçe'ye düzgün çevrilmediğini düşünüyorum. Tam şeylerin. Hmm, çevirinin düzgün olmadığını düşünüyorum. Üçüncü ciltte biraz düzeltmişlerdi. Dört ve beşi henüz okumadım. Bu dördüncü cilt. Bunu ne kadar almışım? Wonder Woman'ın dördüncü cildi bu yüz kırk lira, yüz kırk yedi liraymış. yirmi sıfır sekiz tarihinde almışım bunu. Kidega'da. Daha sonra Amazon'dan almış olduğum Wonder Woman'ın beşinci cildi. Hikaye sonlanmıyor, daha devam ediyor. Bitmedi. Okumadıysanız İkinci Dünya Savaşı ve alternatif dünyaya ilginiz varsa farklı bir evrende geçiyor. Tavsiye ederim. Bu ne kadarmış? Aldığım zaman fiyatını bulamadım. Birazdan söylerim onu da size. Kağıda yazmıştım, hepsini not etmiştim ama beşinci cilt yüz seksen üç lira gibi bir etiket fiyatına sahipti. Daha sonra Weapon X'in ikinci cildi, kuşe kağıt, üçüncü cildi ve dördüncü cildi. Weapon X'i de bu şekilde tamamlamış oldum. Weapon X'in ikinci cildi seksen iki, üçüncü cildi yetmiş iki, dördüncü cildi de yetmiş yedi liraymış. sekizinci ayın yirmi ikisinde almışım ben bu kitabı. O zamandan bu yana bayağı bir fiyat değişikliği olmuştur. Şöyle bir sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, aşağı yukarı yirmi üç, yirmi dört civarı iki ayda kitap eklenmiş koleksiyonuma.
En sonunda da şöyle çizgi düşlerin şeyleri var. Kitap ayraçları. Bunların çoğu bende yoktu. Çoğu bende vardı. Şu yoktu ve tabii ki ayraç deyince J B C bir numara. Batman gününde almış olduğum kitapların ayraçları. J B C bu işi biliyor. Bu çok güzel. En hoşuma giden buydu. Batman'le Robin'in birbirleriyle kapıştıkları bir sahne. Evet, kısaca yapmış olduğum alışverişi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Bu arada bu çizgi roman fiyatları nereye gidiyor, gidiyor böyle çözebilmek, anlayabilmek mümkün değil. Yani gençlerin lise çağında bu işe hevesli olanların kitap alıp okuyabilmesi gerçekten çok zor. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.